elli sekizinci geceye gelince Şehrazat söze başlamış. Genç Nüzhet'in durumuna gelince o da şöyle. İyi yürekli tacir onu bir kez evine götürünce en iyi cinsten çok zengin ve çok zarif giysilerle donatmış. Sonra onu cevahirciler ve kuyumcular çarşısına götürerek zevkine göre mücevherler ve zinetler seçmesine yardımcı olmuş. Ve bütün bunları ipek saten bir bohçaya koyarak eve taşımış ve kızın ellerine teslim etmiş. Sonra da ona şimdi buna karşılık senden dilediğim seni sarayına götürdüğüm zaman Emir Şarkan'a seni satın aldığım gerçek bedeli söylemeyi unutmamandır. O da zamanı gelince Bağdat'taki Şah Ömer'in Neman'a umduğun tavsiye mektubunu yazarken bunların sözünü etmeyi unutmasın ve dahası umarım ki Emir Şarkan Bağdat'ta satmak niyetinde olduğum mallar için de helal olduklarına ve Bağdat'ta geçerli olmak üzere vergiden bağışık bulunduklarına dair bir belge verir demiş. Bu sözleri duyan Nüzhet iç çekmiş ve gözleri yaşarmış. Bunu gören tacir de ona ey kızım, niçin Bağdat'ın her sözünü ettiğimde böyle iç çekiyorsun ve gözlerin yaşarıyor? Orada sevdiğin biri ya da ana baban ya da bir tacir mi var? Söyle, hiçbir şeyden korkma. Çünkü ben Bağdat'taki ya da öteki ülkelerdeki tüm tacirleri tanırım demiş. Bunun üzerine Nüzhet, vallahi ben Bağdat'ın sultanı olan Şah Ömer'in Neman'dan başka hiç kimseyi tanımam demiş. Şamlı tacir bu umulmaz şeyi işitince büyük mutluluk ve hoşnutluk soluğu bırakmadan kendini alamamış ve kendi kendine işte ulaştığım hedef demiş. Sonra da genç kıza bundan önce bir başka esir taciri mi seni şaha sundu diye sormuş. Kız, ama ben sadece onun kendi sarayında yetiştirildim. Beni çok sever ve ondan dileyeceğim herhangi bir şeyi mutlaka sağlar. Eğer ondan herhangi bir lütuf bekliyorsan bunu bana söylemen ve bir kalem, bir hokka ve bir kağıt vermen yeter. Sana bir mektup yazıp vereyim. Götür, Şah Ömer'ün Neman'ın kendi ellerine teslim et ve kendisine senin alçak gönüllü kölen Nüzhet, bahtın felaketlerine uğramış ve gecelerin ve günlerin acısını tatmış ve alınıp satılmış, efendi ve hane değiştirmiş olup şimdi de Şam'daki temsilcinin sarayında bulunmaktadır ve dahası sana sağlık ve barış dileklerini yollamaktadır dersin demiş.
Bu şaşırtıcı ve sözgenlik dolu sözleri işitince tacir sevinç ve şaşkınlığın doruğuna ulaşmış ve Nüzhet için duyduğu sevgi yüreğinde hatırı sayılır derecede artmış ve ona saygıyla kuşkusuz ey üstün değerli genç kız, sen sarayından kaçırılmış ve aldatılarak satılmış olmalısın ve yine kuşkusuz edebiyat konusunda ve Kur'an okumada derin bilgi sahibisindir değil mi diye sormuş. Nüzhet de ona gerçekten ey saygın şeyh, Kur'an'ı bilirim ve dahası tıp bilimleri, simyaya giriş kitabı, Hipokrat, Hekim'in ve Bilge Galile'nin eserlerini yorumları üzerinde de eğitim gördüm. Felsefe ve mantık kitaplarını okudum. İbni Bitar'ın vurguladığı erdemleri ve bunların açıklamalarını inceledim. Bilginlerle İbn Sina'nın yasalarını tartıştım. Alegorik anlatımların çözümlemesini yaptım. Geometrinin tüm şekillerini çizdim. Mimarlıktan esaslarını bilerek söz ettim. Sağlık konusunu inceledim ve tedaviyle ilgili kitapları okudum ve gramer ve sentaks ve dilin gelişmeleri konularını öğrendim. Her daldaki bilginler ve uzmanların toplantılarında bulundum. Kendim de sözgenlik, belagat, aritmetik, kıyas konularında pek çok kitap yazdım ve öğrendiğim her şeyi aklımda tuttum. Ve şimdi sen bana kalemi, kağıdı ver, sana tüm mektubu manzum olarak yazayım. Böylece Şam'dan Bağdat'a giderken yolda tekrarlayarak okur, zevk alırsın ve de yanına yolda okunmak üzere alınacak kitaplar taşımana gerek kalmaz. Çünkü bu mektup senin için yalnızken bir tatlılık, boş geçen saatlerde sır saklayan bir dost olacaktır demiş. Bunu duyan zavallı tacir büsbütün şaşırmış. Ya Allah, Allah Allah, sana barınak oluşturan konut ne kadar mutludur ve seninle birlikte oturanlar ne kadar kıvançlıdır demiş ve ona saygıyla yazı yazmak için gerekli gereçleri getirmiş. Nüzhet de kalemi eline alıp hokkaya batırarak ilkin tırnağında denemiş, sonra şu dizeleri yazmış. Bu yazılar fikirlerinin karmaşası şikayetçi dalgalara eşit olan birinin elinden çıkmıştır. Uykusuzluğun göz kapaklarını yaktığı ve uyumamanın güzelliğini yıprattığı, duyduğu acıyla geceyi gündüzden ayıramayan, yalnız yatağında inleyerek üzgün, kıvrılıp yatan ve sırdaş olarak Gecelerin uğursuz karanlığında eşsiz yıldızlardan başka kimsesi olmayan bir kişinin parmaklarından süzülen ölçülü, uyaklı şikayetlerdir bunlar. Gözlerinin anısına adadığım, yaşamın zevklerinin ruhumun tellerinde titrediğini hiç hissetmedim ben. Ve gençliğim gözlerime ve kapanmayı ve uykuyu sonsuza dek unutmayı öğretti. Meltem rüzgarlarına iç çekişmelerimi emanet ettim. Ama rüzgar onları soluyacak kişilere asla taşımadı. Böylece umutsuzum. Daha fazla dayanacak yürek kalmadı bende. Ancak şikayetimi ve imzamı belirtmek istiyorum. Dertli ana babasından ve yurdundan uzak, yüreği ve ruhu işkencede. Nüzhet yazı yazmayı bitirince üzerine ince kum dökerek kağıdı buruşturmuş, özenle katlayıp tacire vermiş. O da saygıyla mektubu almış, ilkin dudaklarına sonra da alnına götürmüş. İpek saten bir mendile sarıp seni böylesine harika yaratana şükürler olsun diye haykırmış. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın olduğunu görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün on altıncı bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.